Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Mert Hoca'nın A Y T Matematik Kampı özel formatlı YouTube tamamen anlatımlı konumunu, e, konu anlatımı kitabını size tanıtacağım. Arkadaşlar kitap iki bin yirmi iki basım. Arkasında böyle ne yapmış, bu kitabın ayrıntılı ve ücretsiz konu anlatımını YouTube kanalımızda bulabilirsiniz demiş. Instagram adresini bırakmış. <clears throat> Açıyorum ilk sayfası, böyle bir şey var. Kitabın giriş kısmı ön söz yazmış. İçindekiler kısmını burada vermiş. Fonksiyonlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, parabol, eşitsizlikler, trigonometri, logaritma, diziler, limit ve süreklilik, türev, integral konularını vermiş. Burada da Şafak Sayarı var. <laughs> Şafak Sayar yani öyle hitap ediyor. yetmiş günlük takip e, kağıdı var, alanı var burada. Fonksiyonlardan başlıyor. Arkadaşlar ilk önce en temelden alıyor. Doğrusal fonksiyonlarını alıyor. Özelliğini vermiş. Daha sonra soru alıştırmaları yapıyor. Fonksiyonu kendiniz çizmenizi sağlıyor. Kendisi YouTube üzerinden tamamlıyor. Siz de buradan kendiniz tamamlıyorsunuz. Bunları video dersi olarak anlatıyor size. Anlatıyor bunları tamamıyla. Daha sonra aficionado testleri bulunuyor. Nasıl aficionado testleri? Böyle aficionado testleri. Ne demek aficionado? Ö S Y M formatına uygun, sınav tarzına uygun yeni nesil sorulardan oluşuyor. Gördüğünüz gibi şekilde. Gayet güzel sorulardan aficionado testi oluşturmuş. Daha sonra diğer bir konuya geçiyor. Bu şekilde kitabımız ilerliyor. Baskısı çok güzel. Yani öğrencinin ders çalışması için gayet uygun. Sıkmıyor insanı. Gördüğünüz gibi işleri böyle. Gayet güzel renklendirme var. Her sayfası birbirinden güzel arkadaşlar. Kitap tam tamına üç yüz on dokuz sayfa arkadaşlar. Yani fiyatına göre çok güzel bir kitap bence. Tercih ederim ben size bu kitabı arkadaşlar.